Teoman Alpay konseri vermek için ben biraz araştırmayı seven bir <laughs> şefim. Hep bilinen şeyleri değil de biraz bilmediğiniz taraflarını da hep sunmaya gayret ederim. Bestekarların farklı tavırlardaki eserlerini araştırırken bir baktım ki güfte yazarı benim dayımmış. Yani dayımın bir güftesini buldum. Rahmetli dayımın. Ve tabii ki bu konsere almamak olmazdı. Çok da güzel bir eser. E, torunu gelecekti. Kendisi adına plaket vermek üzere ama e, çelenkleri geldi. Adana'dalar. E, yetişemediler, gelemediler. Müsaadenizle ben e, şiiri okumak istiyorum size. Çok da güzel yazmış e, Avukat Hayati Yıldızdoğan, Hayati dayım. Rüya gibi silinse kulaklarımdan sesin, her gün seni yaşarım, beni yaşatan sensin. Durgun sular, aynalar varsın, yalan söylesin. İnan ki gözlerimde bir başka biçimdesin. Zannetme ki bu eller, bu beden, bu yüz sensin. Gönlümün bahçesinde çiçek kadar güzelsin. Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin.
Rüya gibi silinse kulaklarımdan sesin, her gün seni yaşarım, beni yaşatan sensin. Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin. Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin.
Durgun sular aynalar, varsın yalan söylesin. İnan ki gözlerimde bir başka biçimdesin. Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin. Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin. Zannetme ki bu eller, bu beden, bu yüz sensin. Gönlümün bahçesinde çiçek kadar güzelsin. Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Hadi sözlerim yalan, gözlerime ne dersin? Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin. Bir başka sen var bende, bilmediği herkesin.
Muhteşem.